Bugün on yedi Ekim Dünya Yoksullukla Mücadele Günü. Ama Türkiye'de yoksullukla mücadele edilmiyor, tam tersine yoksulluk yönetiliyor. Bu ülkede on yedi milyon sekiz yüz bin kişi yoksulluk sınırının altında yaşıyor, barınamıyor, ısınamıyor, geçinemiyor. Yaklaşık dört buçuk milyon çocuk günde bir öğün bile yemek yiyemiyor. iki milyondan fazla yaşlı yaşamlarının en kırılgan döneminde en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyor. on üç buçuk milyon kadın bu düzenin en ağır yükünü taşıyor. Sistematik yoksullaştırılmanın bedelini ödüyor. A K P iktidarı dokuz ayda yoksullukla mücadele için kişi başına yalnızca bin yedi yüz on beş lira ayırmış. Aynı dönemde faize aktardığı para bir trilyon dört yüz milyar lira. Yani saatte kırk iki milyon lirayı faize ayıranlar yoksullukla mücadeleye sıra gelince iki lira otuz altı kuruşu reva gördüler. Bu tablo bir yönetim modelidir. A K P iktidarı yoksulluğu bitirmeyi değil, yönetmeyi tercih etmektedir. Bu sistematik bir yoksullaştırma rejimidir. Çünkü yoksulluk bu iktidarın en büyük siyasal aracıdır. Yoksulluktan iktidar devşiriyorlar. Faize kaynak var, yoksula yok. Saraya kaynak var, halka yok. Türkiye'de yaşam güvencesi kalmadı. Bağımsız, sağlıklı ve güvenli yaşam endeksinde Avrupa'nın en kötü altıncı ülkesiyiz. Mutluluk oranı yirmi üç yılda yüzde elli dokuzdan kırk dokuza geriledi. Mutsuzum diyenlerin oranı iki katına çıktı. Yarının bugünden kötü olacağına inananların oranı ise yüzde yirmi sekiz. Bu tabloyu kimse dış güçlere falan bağlamasın. Bu tabloyu bu ülkeyi yönetenler yarattı. Kaynak vardı, tercih etmediler. Yoksulluğu bitirmek yerine bir yönetim aracına dönüştürdüler. Ama unutmasınlar, halk bu tabloyu görüyor. Milletin sırtına yüklenen bu yoksulluk düzeni sonsuza kadar sürmez. Günü geldiğinde bu ülkenin insanı onurunu, ekmeğini, geleceğini geri alacaktır.